Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Counter-Strike bir nokta altıda Jailbreak serverında isyan yapmaya çalışacağız. Uzun süredir Pro serverdaydım. Jail oynamıyordum. Performansımı kaybettim mi? Ben de şu an tam bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir manzara ortaya çıkacak. Red Bull alalım şöyle. Surf dışı infaz diyor da şu adam hücreyi açtı. Hücreyi açtı, saklandı galiba. Öldürecek herkesi. İsyan eliymiş. Ha, pardon. İsyan eliymiş de bu arkadaş nerede? Nerede? Arkadaş nerede ya? Kardeşim neredesin? Fındık kıranda mısın sen? Yok. Neredeler ya? Dur. Silah sesi geldi de. Dur. Buldum galiba hücrede. Oha! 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 Şöyle hücreyi de açalım. Millet de çıksın. Adamlar karanlık odada. Adam hook basarak kaçıyor abi. Var mı böyle bir şey? Var mı böyle bir şey? Ya abi şaka gibi. <clears throat> Böyle iş olmaz olsun ya. Böyle iş olmaz olsun. <sighs> Abi şu an çok fena sinir oldum. Arkadaşa çok fena uyuz oldum beyler. İsyan atacağım lan sana. İsyan atacağım bak göreceksin. Arkadaşlar bu arkadaş sunucuların taklidini yapıyor. Ses size geliyor mu bilmiyorum ama videoda belki sesini yükseltirim. Boş konuşuyor biraz ama K Z yapı yapmamızı istiyor. Silah odasına biz geçmeye çalışacağız. Geçebilecek miyiz bakalım. K Z dışı infaz dedi. Ya Allah'ım, şaka gibi. Abi sen ciddi misin ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi şaka gibi üst üste ölünür mü ya? Bir de tam geri dönerken U dönüşü aldık resmen. <laughs> U dönüşü alırken, alırken Türkçem de ölüyor bu arada. U dönüşü alırken adam arkadan zlap diye çipet pet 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 yapıştırdı bize. Adam sanki böyle gavur tararmış gibi, sanki böyle Allah'a küfür edip de uyuz oldukları insanlara şu an çeviremedim. Çaktırmayın beyler. Dur dur. Abi ya bir kere de ben öldüreyim abi ya. Kill yazalım. Ya nereye gitti? Bu el good mod alıyor arkadaşlar. Bu el good mod alacaktı. Geçen elden söyle. Abi adam kafese sokmaya çalışıyor. Bak beyler, bu arada açamadık. Açamadık şurayı. Heh, açtık. Beyler, e, şuradaki gizli yeri bilmeyen varsa şuranın kapısı ortadan açılıyor, haberiniz olsun. Oranın kapısı. Koruma komutçu nerede? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Abi ölme, ne olursun ölme, bana öl, ne olursun ölme, bana öl. Abi ne olursun ölme, bana öl. Abi ne olursun ölme, bana öl. Abi ne olursun ya, ne olursun lütfen ya. Abi sen şaka mısın? Kaç vurduk biz ona ya? Abi yanlış yaptık aslında. Yukarıdan gitmem lazımdı. At yarışının üstünden. Olmadı ya. Abi çok yavaş oyun oynatıyorlar ya. Beyler daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız be-, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Sizin desteklerinizle daha çok video çekerim arkadaşlar ve beğenmeniz lazım. Videolarımı beğenin lütfen. Çünkü biz bunları editlerken bayağı bir süremiz gidiyor, bayağı bir zamanımız alıyor. Bazen renderlanmıyor, bazen video çekmiyor. Yani anlayacak, anlayacağınız çok sıkıntılı bir iş. Bir de programı kullanmasını pek bilmiyorum. Bu sektöre yeni başladım arkadaşlar. O yüzden bir like esirgemeyin beyler benden. Kanalımı takip ederseniz daha fazla video gelebilir. Eğer videoya çok beğeni falan gelirse, aboneler artarsa gitgide farklı oyunlarda çekeceğim arkadaşlar. Mesela, mesela şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, Deathrun, Deathrun videosu çekebiliriz.
Deathrun, Bob, Base Blizzard, Zombie. Hemen hemen bütün oyunları çekebiliriz beyler. Steam oyunları da çekebilirim. Eğer beğeniler falan artarsa, aboneler artarsa şey yapabiliriz. Steam'de H bir Z bir diye bir oyun var. Survivor. Onu da çekebiliriz. The Crew var. C S G O videosu da çekebiliriz arkadaşlar. Adam koruma oyununu oynatıyormuş. Abi adam koruma oyunu oynatıyor. Çok sıkıcı bir oyun ya. Bir, bir saat gömecek falan, cart curt olacak. Abi bilmiyorum ya. Bu yeni nesil mi komut vermesini bilmiyor? Yoksa ben, bana mı öyle geliyor? Of, sıkıldım ya. Adam donduruyor. Abi bir saatte oynatamaz. Çok sıkıntılı bir iş ya. Adam komut, karşıda komut veren adam böyle uzatmayı seviyorsa bayağı bir canınız sıkılabilir. Adam test system Deagle oynatıyor. Bu kadar kişiyle test system Deagle mı olunur ya? Bir de şeyde ya. Düz F F açtı. Abi çok sıkıcı. En iyisi ben burada videoyu keseyim. Sıkılmayın diye. Kestim. Tekrar başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Adam tam on beş dakika boyunca sınıfı oynattı. Şaka değil beyler. Tam on beş dakika boyunca sınıf oynattı. Hiç üşenmedi. O kadar kişiyi bekletti ya. O kadar kişinin hakkını yedi. Hadi bakalım. Abi çok konuşuyor ya bu. İsyan yiyecek haberi yok ya. Arkadaşlar sıkıl, sıkıldınız galiba. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Eğer az önce oynattığı oyunu çekseydim yüzde yüz sıkılırdınız. yüzde yüz. Abi bu, bu adam komutçu değil ya. Bu adam komut veremiyor. Bak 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 bak. Beni or- orada zannedecek. Şöyle gir içeriye. Allahu Ekber. O benim, ne olur ne olur onu ben alayım ne olursun. Aha, A W P'yi bana bırakmışlar.
A W P daha iyiymiş lan. Uzak mesafeleri alırız en azından. Ya onu ben öldürecektim ama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Video uzadı mı acaba? Kaç dakika oldu? Şu an oyundayım, bakamıyorum. Evet arkadaşlar, bir farklı oyun oynatsa size daha güzel şeyler göstereceğim de. Daha güzel isyanlar yapmaya çalışacağız da. Bu arada G B, G B'miz bir türlü birikmiyor. Evet, silah odasındayız. Oha! Abi devam ediyoruz. Gene isyan atamadık. Arkadaşlar, e, bizimkiler bayağı bir azgın çıktı, bizim T'dekiler. İsyan tim var mı acaba bilmiyorum ama bir an önce hücreyi açsa da bir patlamaya yaşasak. Abi şaka gibi vuramıyorum adam. Adam vuramamak ne demek ya? Videodayız anasını satayım. Arkadaşlar devam ediyoruz komuta. Komutçu değişti şu an. Koruması var mı? Koruması var. Abi isyan atmaya çalışacağız. Abi oradan nasıl yemezsin sen ya? Dur geliyoruz. Ya abi keşke bekleseydim. Arkadaşlar bu el good mod aldı. Bu el bir komut dinleyelim. Güzel oyunsa komut dinleyeceğiz. Eğer değilse videoyu sonlandıracağım. Abi piçlik oynatıyor ya. Bu ben bu oyunu hiç sevmiyorum beyler. Dur şöyle volume sıfır. Arkadaşlar videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video gelmesini isterseniz kanalımı takipte kalın. Videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.